Fenerbahçe'de keyif kaçıran bir Ederson süreci devam ediyor. Yılda 13 milyon euro maaş karşılığında imza atan Brezilyalı kaleci, Samsunspor maçından hemen bir gün önce sakatlandı. Milli takım dönüşünde Karagümrük karşısında forma giymesi bekleniyordu. Çünkü teknik direktör Domenico Tedesco şu açıklamayı yapmıştı. Ederson muhtemelen milli aradan sonra aramızda olacak, sahanın en iyi 3 Fenerbahçeli'sinden birisi. Ancak olamadı. Karagümrük karşısında Samsunspor maçında olduğu gibi kalede Tarık Çetin yer aldı. 7.5 reytingle sahadaki en iyi Fenerbahçeli oyuncular arasında yer aldı, toplam kurtarışlar 5. Engellenen gol 0. 31. kurtarış, ceza sahası içinden atılan şut, 3. hava topu alma 1. Ne zaman döneceği net değil, Samsunspor maçından sonra Ederson'un Karagümrük maçına yetişmesini bekleyen Tedesco bu kez daha temkinli konuştu. Ederson'un da en kısa zamanda hazır olmasını bekliyoruz. Ancak Ederson'la ilgili hafta sonunda yapılan Yüksek Divan Kurulu'nda Sadettin Saran'ın başkan seçilmesinde büyük payı olan Hakan Bilal Kutlualp'in sözleri çok dikkat çekti. Fenerbahçe tarihinin en büyük futbolcu maaş bütçesiyle karşı karşıyayız. Bugüne kadar görülmemiş rakam. Bir kaleci, aylık 1,1 milyon euro maaşı var. Bunlar sürdürebilir şeyler değil. Talip çıktığı anda gönderilecek, iddialara göre Kutlualp böyle bir açıklamayı Başkan Saran'la istişare etmeden yapmaz. Bu yüzden Fenerbahçe yönetiminin Ederson'a ödenen maaştan rahatsız olduğu iddiaları ciddi olabilir. Buna göre Ocak ayında muhtemel bir teklif gelirse Brezilyalı kalecinin satışına izin verilecek.